Mağdurumuz bir parkta kendi halinde masumca oturuyordu. Bir anda kendisine doğru adeta onu tanıyormuşçasına yaklaşan genci fark etmişti. Ne yapacağını bir türlü bilemeyen mağdurumuzun aklına tek bir isim geliyordu. Harbimen.
Alo. Harbi men mi?
Evet benim.
Merhabalar. Ben bir parktan arıyorum. Şu an çok kötü durumdayım harbi men.
Ne oldu oğlum, anlat, hallederiz.
Ya bir tane adam bana doğru geliyor, ben onu tanımıyorum yani.
He, o seni tanıdı, sen onu çıkaramadın öyle mi?
Evet ya bana gelir de merhaba derse ben ne yaparım ya?
Ya dur dur, sakin ol. Ben hemen geliyorum, hallederiz, tamam mı?
Tamam yetiş harbi men. Yetiş, çok kötü durumdayım yani. Ay bana baktı gene ya.
Oho, tipe bak ya, yandık. Hani nerede?
Bak işte orada, görüyor musun?
Şu salak suratlı mı?
Evet işte bana doğru gelen işte orada.
<laughs> Nasıl bir tip lan bu?
Aa, o bir tipsiz.
Lan oğlum, el kol hareketleri falan yapıyor bu sana. Emin misin seni tanımadığından ya?
Yok harbi mi öyle şey olur mu? Vallahi tanımıyorum ya.
Tamam tamam, harbi ben bu sorunu da çözer. Bak bana güven, söylediklerimi aynen uygula, o zaman hallederiz, tamam mı?
Tamam.
Sakın ama sakın adam yanına geldiğinde pardon çıkaramadım gibi saçma bir şey söyleme. O düşeceğin durumu düşünmek bile istemiyorum. Durumu kurtarmanın tek yolu var.
Peki nedir o yol harbi men? Bir de çabuk ol, çok yaklaştı. Geliyor bak.
Tamam lan tamam, sakin ol oğlum. Yanına geldiği anda ilk tepkin. Nerelerdeydin sen ya? Hey dostum, özlemişim seni demek olmalı, tamam mı? Böylece ona o samimi havayı verebilirsin.
Tamam abi ben.
Böylece onun sana vereceği cevap adam hakkında bilgi almamızı sağlayacak. Kapış?
Peki ama <clears throat> bana sen nasılsın diye sorarsa ben ne diyeceğim? Çünkü ne zamandan beri görüşmediğimizi, en son ne zaman görüştüğümüzü bilmiyorum ki. Yani hatırlamıyorum da olabilir.
Çok kolay. Verilecek en doğru cevap bildiğin gibi demek. Böylece topu ona atmış oluyoruz. Anladın mı?
Ay, çok zekisin harbi ben.
Sakin ol, sakin ol. Bitmedi. Sonra da bir daha böyle karşılaşmayı beklemeyelim, görüşelim dostum diyerek ortamı iyice ısıtacaksın. Neymiş?
Bir daha böyle karşılaşmayı beklemeyelim. Görüşelim. Dostum.
Oho, bu ne lan? Aha geliyor. Aha, aha geliyor. Hadi koçum, göreyim seni.
Ama ben çok heyecanlandım harbi ben.
Metin ol, yanındayım, tamam mı? Şey yapma, çıktırma.
Ana, geçti gitti oğlum bu.
Bana gelmiyormuş.
Tüh, bir saattir boşuna mı uğraşıyoruz?
Çok da özlemiştim ama ya.
Tanımadığın adamın nesini özledin ya?
Vallahi bilmiyorum yani. Bir an o kadar alışmışım ki kendim bir de kaptırınca.
Oho, gidiyorum ben ya. Neyse, hadi eyvallah.
Eyvallah abime. Görüşürüz. Alo. Sen nasılsın? <laughs> Yanlış numara, iyi günler.
Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar esen kalın.
Ana.